Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you
Tamam, siz istediniz, ben yapıyorum. Emeğe karşılık bir like atıp abone olursanız çok güzel olur ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Artı olarak gençler, cihaza özel hassasiyet istiyorsanız yorumlarda cihazınızı belirtin. Cihazınıza özel hassasiyet yapacağım ve yorumlarda sizlere vereceğim arkadaşlar. Sözüm söz bu arada. Erkek sözü veriyorum.
Abim burada yar.
Şimdi bu videomuz arkadaşlar, bu arada videoya geçmeden önce yayınlarımız başlayacak gençler. Biraz daha sakin olmanızı ve zamana bırakmanızı istiyorum. Benim de başımda baya büyük işler var. Turnuva takımı ile ilgileniyorum falan filan. Yakında yayınlarımız başlayacak. Biraz sakinlik istiyorum sizden. Yakında başlayacağız dediğim gibi tekrardan. Gençler bugün bütün cihaza özel hassasiyet ayarı yapacağım. Şimdi gençler böyle bu benim, şimdi benim kendi hassasiyetim, belirli kullandığım hassasiyet, tamam mı? Şimdi biz bunu kendimize göre ayarlayacağız, tamam mı? Ama kendimize göre nasıl ayarlayacağız? Sizlere yavaş yavaş taktiğini öğreteceğim. Şimdi gençler öncelikle şu ekran dövme hızı var ya, bunu DPI'nızdan, telefonunuzun DPI hassas imlecinizi, bunu kendinize göre bir kere ayarlıyorsunuz kardeşim, tamam mı? Sonra geliyorsunuz eğitime giriyorsunuz abi. Şimdi eğitim nedir? Eğitim oynamayı öğrenme yeridir. Hassasiyet yapma yeridir. Eğitim nimettir arkadaşlar. Eğitim gerçekten nimettir. Gelirsiniz buraya, en sevdiğiniz silahları. Ben hangilerini seviyorum? Spas seviyorum. SMG'de UMP seviyorum. Tabanca olarak Deagle seviyorum. Artı olarak HK'dan seviyorum. Onu da deneyeceğiz gençler. Şimdi hassasiyet nasıl yapılır? Şimdi gençler, eğer ki hassasiyeti elçiye özel yapmak istiyorsanız biraz daha böyle yakından şu ortadan davranmanız daha mantıklı olur. Hassasiyeti BR için yapmak istiyorsanız gelin şuraya abi. Buradan genelinizi, kırmızı noktanızı ayarlayın. Hassasiyeti öyle deneyin. Şimdi biz VS ve EÇ ayarı yapacağız. Geldik buraya şimdi. Tamam, ortadayız. Bak. Şimdi benim telefonum iPhone arkadaşlar. Ben geliyorum buradan, benim telefonum iPhone. Hassas imlecim ne yapmışım? Ben 100 yapmışım, tamam mı? 100 yapmışım. Şimdi gelelim böyle yükseltiyorum. Genele baktım. Geneli böyle 100'e çıkardım, tamam mı? Böyle genele böyle 100 yaptım. Tamam mı? 100'de tutuyorum. Öncelikle şuna bakarım. Şimdi hassasiyetiniz böyle çok fazla veya çok az olduğu zaman ya eğim body'ye kilitler ya da yukarı kaldırdığınız zaman böyle üste falan çıkar. Tamam mı gençler? Artı olarak bir hassasiyet yaptığınız zaman şöyle bu bilgilerden nişangah türünü klasiğe alın, daha kolay olur. Tamam mı? Şimdi ben size hatta geçen videomda bir tane söylemiştim. Ben VS videosu atmıştım. Ben böyle eğim kaldırırken eğim böyle titriyordu. Kendi kendine böyle oynuyordu. Ben oynatmamama rağmen. O işte hassasiyetin bozulmasına sebep olan bir şey yani. O hassasiyetin bozulduğu anlamına geliyor. Şimdi gençler biz geneli 100 yaptık, tamam mı? Geneli 100 yaptık. Biz buradayız, tamam mı? Şimdi bir bakıyoruz. Böyle bir deniyoruz. Şimdi böyle gördüğünüz gibi body'yi kilitliyor. He, tamam. Şimdi geliyoruz abi. Böyle kırmızı noktayı Böyle bunu da 100 yapalım. Tamam mı? Bunu da 100'e çekiyoruz. Bir daha deneyelim. Bak gördünüz mü? Bak odaklıyor. Tamam mı? Şimdi mantıklı olan şey, benim hem hassas imleçim şu an 100 oldu. Hem genelim 100 oldu. Hem de kırmızı noktam 100 oldu. Tamam mı? Bak benim hassasiyetim şu an oturdu bak. Bak şu an bu kötü bir hassasiyet değil mesela. Doğru mu gençler? Yani kendiniz görüyorsunuz. Bak hareket ederek sıkayım. Bak bir de spaslara deneyeyim. Bak. Bak kaçırırsa yani Allah belamı versin ya gençler. Biz yıllardır yani uğraşıyoruz. Hani benim milyonlarca, o kadar değil de yani onlarca hassasiyet videom var. Videolarım var. Konuşamadım lan. Hassasiyet videom var gençler. Tamam mı? Bu oturdu. Peki şimdi diyeceksiniz ki ey Allah'ın belası adam. Sen bize bu geneli verdin. Kırmızı noktayı verdin. Peki 2x'e 4x'i nasıl yapacağız? Bak burası çok önemli. Abi 2x ve 4x gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani onu ayarlamanız, onu yapmanız çok önemli. Artı olarak ben 2x nasıl kafa atıldığını da göstereceğim. Şimdi gençler geliyoruz buraya. Biz bunları kaç yaptık? 100 yaptık. Bunu da 100'e çekiyoruz. Tamam mı gençler? Bunu da 100'e çektik. 2x durumu şu an 100. Şimdi 2x'e nasıl kafa atarsınız? Öncelikle BR'deyseniz şu şekilde eğimi düz kaldırırsınız, kafa gider. Bak direkt kafaya odaklandı, gördünüz mü? Bak eğimi düz kaldırıyorum. Yani BR'deyseniz. EÇ'deyseniz veya VS'deyseniz şunu yapmanız lazım. Şimdi ateş tuşuma iyice bakın diye opaklığını yükselteceğim. Şimdi benim serçe parmağımı dikkat edin, tamam mı? Ateş tuşuma dikkat edin. Ateş tuşunu ayarladım sizin için. Bakın dürbünü açtım. Nerede? Body'de. Bak geldiniz buraya, dürbün bak şimdi şöyle yaptığınız zaman body odaklıyor değil mi? Bak şunu yapmanız lazım. Bak ateş tuşuma iyice bakın. Bakın yaptığım şeye bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Aşağıdan soldan yukarıya. Soldan yukarıya. Şimdi kafa gitmiyor. Kafa gitmemesinin nedeni ayar tutmamış. Ayar olmamış. Şimdi body'ye kilitliyor yani. Eğim body'ye kilitliyor. Ne çok yukarı kalkıyor ne de kafaya gidiyor. Tamam, biz bunu ne yapacağız şimdi? Şimdi hemen çözüm geliyor. Bunu abi bir 110 yapalım. Tamam mı? Yavaş yavaş bak, hassasiyet böyle yapılır gençler. Hassasiyet gerçekten böyle yapılır. Yavaş yavaş sabırlı bir şekilde. Bak 110'a taktık, tamam mı? Body'ye odaklayalım. Body kitle abi. Bak. Hala olmamış bak. Bak az bir şey oldu değil mi? Az bir şey oldu. Biraz daha kaldıralım. Tamam mı gençler? Buradan bunu 120 yapacağız. Tamam mı? Benim bazen parmağım diyor. O sağa sola gidiyor da ona takmayın. Tamam bak 120 yaptık. Bir daha deneyelim. Hala olmamış bak. EC için hala geçerli bir 2x olmadı bu. Şimdi biz bunu tutmadığı için 130'a çıkaralım. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Bak şu an biraz daha iyi oldu bak. Şu an biraz daha iyi oldu. Yani şu anda bakalım. Bir hareketli oynayalım.
Hayır, şu an biraz daha kaldırmamız lazım. Biz bunu arkadaşlar buradan demek ki biraz fazla almamız lazım. Tamam mı? 145'e aldım. Biraz abarttım burada. Orta menzile geçiyorum. Deniyorum. Güzel kalkıyor bak. Eğim kalkıyor. Ben vuramıyorum. Eğim aslında güzel kalkıyor arkadaşlar. Şimdi body'ye geldi, tamam mı? Tamam bak. 2x ayarımız da gençler geçerli bir 2x ayar oldu bence. Bence hani çok hızlı oynamazsanız böyle eğimi kitlemeye çalışırsanız 2x'e bu şekilde kafa gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi geldik konu 4x'e geldi. 4x hemen böyle Aşakan'dan deneyeceğim. Tamam mı? Biz şimdi genelimizi, kırmızı noktamızı kaç yapmıştık? 100 yapmıştık. Bunu da BR için yapacağız. Çünkü EÇ'de aşakan atacak, dürbünü aşakan atacak haliniz yok. Atarsanız uzaktan atarsınız zaten. O da aynı şekilde BR gibi uzak mesafe menzili bir ayar sayılır. Şimdi bunu aşağı doğru indireceğiz. Tamam mı gençler? Bunu 100'e doğru indiriyoruz. Şimdi 100'e indirdik. Tamam mı? Geliyoruz, eğimi tutuyoruz. Bakalım gidiyor mu? Bakın. Şimdi biraz da uzaklaşmam lazım arkadaşlar. Yani bunun sanki biraz daha kalkması lazım. Yani böyle biraz daha az bir şey böyle 120'ye falan kalkarsa çok güzel olacağını düşünüyorum. Bir deneyelim abi. Tamam mı? Heh. Bak çok güzel gidiyor şu an. Bak çok güzel kalkıyor. Eğimi görüyor musunuz? Çok güzel kalkıyor. Aşakan ayarımız da bence güzel bir şekilde oldu gençler. Şöyle bir iki tane güzel kafa atayım. Tamam mı gençler? Bunun en önemli yerine geldik. Ateş tuşu. Bir maçtan çık gir yapacağız. Oyun kapanmasın. Şimdi ateş tuşunu bana göre BR'de ufak kullanmanız daha iyi. Ama EÇ ve BS'de biraz daha büyük kullanırsanız gençler. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela şu an 42. Bunu 50 55 yapabilirsin. Tamam mı? 55 yaparsan daha güzel verim alırsın EÇ'de. Hani direkt kafayı odaklayabilme şeyim var. Hani yakın mesafe olduğu için o yüzden söylüyorum. Şimdi bir tane çifte alalım. 4x ayarımızı yapmıştık. Doğru mu gençler? Eksik bir şey kaldığını düşünmüyorum. Ben şimdi kendi klasiğim şunu bilgiyi yeniye alacağım. Bu benim sevdiğim için yani. Siz de istiyorsanız tabii böyle oynayabilirsiniz. Ben böyle sevdiğim için oynuyorum. Şimdi bu hassasiyeti hemen bir yalnız kurtla beraber deneyelim. Yalnız kurta geldik. Hassasiyetimiz tamam. Doğru mu gençler? Önce dönmeye bakıyoruz. Bak ben geneli fazlaydı. Bak şu an çok fazla döndüremiyorum. Buna alışmanız lazım. Hop çok güzel bak. Ne güzel. Direkt kafaya odaklıyor yani. Direkt gidiyor yani. Eğim gidiyor. Adam oyundan çıktı. Neyse bir maç daha gireceğiz. Eğimi yakalamaya çalışırsınız. Bakın çok güzel arkadaşlar. Böyle hile gibi kafa atıyorsunuz yani. Böyle eğim çok değişik bir şekilde gidiyor. Lan önümde kutu varmış lan. Vay vay vay. Ayar olmuş bu arada. Çok güzel olmuş.
Çok güzel, çok güzel. Adama aim kaldırırken orası titriyordu. Yani ciddi ciddi titriyordu bu arada. Yani aim kilitleniyordu böyle. Değişik bir şey oldu aim'e. O zaman hassasiyet olmuyor demekti. Yani bozulmuştur. Bir şey vardır yani. Bir sorun vardır. Yani o zaman arkadaşlar anlarsınız, hassasiyet yaparsınız o zaman. Abla sen ne yaptın öyle ya? Çok güzel bak, çok güzel. Hassasiyet çok güzel olmuş gençler. Ben gerçekten beğendim. Evet gençler, hassasiyet videomuz bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yorumlarda hassasiyet istediğiniz cihazları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.